Paulo Coelho'nun Veronika Ölmeye Karar Veriyor romanı ortaya oldukça rahatsız edici bir soru atıyor. Her şeyle kusursuz görünen bir hayat. Peki böyle bir hayata sahip olan biri neden her şeyi bir kenara bırakıp ölmeyi seçer ki? İşte bugün Veronika'nın bu sarsıcı kararının arkasındaki felsefi sebeplere ve hayatın ona hazırladığı o acayip ironik sürprizlere birlikte bakacağız. İşte bütün hikayeyi başlatan o gizemli soru da bu. Düşünsenize, 24 yaşında, sağlıklı, güzel, iyi bir işi olan genç bir kadın. Yani dışarıdan baktığınızda her şeye sahip. E peki o zaman neden? Neden her şeyi bir kenara atıp ölümü seçiyor? Bu soru sadece Veronika'nın hikayesinin değil, belki de bir noktada kendi hayatlarımızı sorgulamamızın da anahtarı olacak. Her şey 11 Kasım 1997'de başlıyor. Veronika için bu tarih, hayatının son günü olacak şekilde planlanmış. Dışarıdan bakıldığında herkesin imreneceği bir hayata sahip olan bu genç kadının son anlarını nasıl ilmek ilmek işlediğine bir bakalım.
Veronika'nın hareketlerindeki o sakinliğe bir bakar mısınız? Bu anlık bir sinir krizi ya da bir çöküş değil, hayır. Tam tersine soğukkanlılıkla planlanmış, kasıtlı bir karar. Her bir hapı yutarken kararından daha da emin hale geliyor. İşte bu planlı, metodik yaklaşım onun sebeplerini daha da gizemli kılıyor.
E peki neden? Aklınıza gelebilecek ilk sebeplerin inanın hiçbiri değil. Ne bir aşk acısı, ne parasızlık, ne de bir hastalık. Veronika'nın kararı çok daha derin, çok daha felsefi bir yerden geliyor. Birincisi, hayatın o boğucu monotonluğu. Yani geleceğin sadece bugünün tekrarından ibaret olacağı korkusu. İkincisi de dünyadaki o kadar adaletsizlik karşısında hissettiği o ezici, o kahredici çaresizlik hissi.
İşte bu cümle Veronika'nın iç dünyasında kopan fırtınayı o kadar net özetliyor ki, onun için asıl problem hayatın kötü olması falan değil, tam aksine korkunç bir şekilde tahmin edilebilir olması. Bu varoluşsal sıkıntı, yani her şeyin eninde sonunda bir yaşam trajedisine dönüşeceği hissi, onu en radikal kaçış yoluna doğru itiyor.
Veronika her şeyi mükemmel bir şekilde planladığını düşünüyordu. Ama işte hayatın bazen çok ironik bir mizah anlayışı olabiliyor. Ölümle olan randevusu hiç beklemediği bir yerde bambaşka bir şekilde gerçekleşmek üzereydi.
Evet, Veronika ölmedi. Gözlerini açtığında ne o aradığı huzur vardı ne de bir son. Kendini Vilete adında bir akıl hastanesinde buldu. Planı fena halde suya düşmüştü. Ya da en azından o öyle sanıyordu. Ve sonra doktor o acı gerçeği yüzüne vuruyor. Ölmek için içtiği ilaçlar onu öldürmemiş ama kalbine geri dönüşü olmayan, onarılamaz bir hasar vermiş. Huzurlu bir sondan kaçmaya çalışırken, farkında olmadan kendine zamanla yarışan bir hastalık hediye etmişti. İşte hayatın o acımasız ironisi tam da bu.
Doktor, Veronika'ya acımasız bir sayı veriyor. Yaşamak için sadece 7 günü var. 7. Bu basit rakam onun bütün gerçekliğini alt üst ediyor. Artık önünde sonsuz bir monotonluk değil, bir haftalık amansız bir geri sayım var. Peki Veronika'nın tepkisi ne oluyor? Ağlıyor mu? Pişmanlık mı duyuyor? Hayır, hiçbiri. Yüzünde bir gülümseme beliriyor ve demek başarmışım diyor. Ölümden kaçamamış olabilir ama artık ölümün kesinliğine sahip. Kendi çarpık mantığına göre bu bir zafer.
Veronika'nın yeni evi artık Villete Akıl Hastanesi. Ve tam da bu duvarların arasında normal dediğimizle deli dediğimiz arasındaki çizginin aslında ne kadar da ince olduğunu keşfetmeye başlayacak. Orada tanıştığı Zetka adında bir hasta ona deliliğin bambaşka bir tanımını yapıyor. Diyor ki, delilik bir hastalık değildir. Sadece herkesten farklı olmaktır. Kendi dünyanda, kendi kurallarınla yaşamaktır. Bu tanım, normallik ve anormallik arasındaki o ince çizgiyi adeta buharlaştırıyor.
Hatta Zetka bu felsefesini açıklamak için çok çarpıcı bir hikaye anlatıyor. Bir zamanlar güçlü bir büyücü bir krallığın tek su kaynağı olan kuyusunu zehirlemiş ve demiş ki bu sudan içen herkes delirecek. Ertesi sabahta kral hariç herkes o sudan içmiş ve delirmiş. Çok geçmeden aklı başında kalan tek kişi kral olduğu için halkına deli gibi görünmeye başlamış. Halk kralın tahttan inmesini istemiş. İşte tam o anda kraliçe krallığı kurtaracak o radikal çözümü önermiş. Ve işte hikayenin can alıcı noktası. Kral ve kraliçe de o zehirli sudan içip onlar gibi delirince halk tarafından yeniden bilge olarak kabul edilmişler. Yani hikayenin anlattığı şey çok açık değil mi? Belki de normallik dediğimiz şey sadece çoğunluğun üzerinde anlaştığı ortak bir deliliktir.
Bu yeni deli dünyadaki ilk tam gününde Veronika, hayatı boyunca köşe bucak kaçtığı bir şeyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Çatışmayla. Ve bu yüzleşme onu tamamen değiştirecek.
İşte bu olay Veronika'yı geçmişiyle fena halde yüzleştiriyor. Hayatı boyunca hep en güvenli yolu seçtiğini, birilerini memnun etmek için çatışmadan kaçtığını, öfkesini, arzularını hep bastırdığını fark ediyor. Güvenlik uğruna kendini monoton bir hayata mahkum etmiş ve şimdi anlıyor ki onu ölüme sürükleyen de tam olarak bu pasifliğiymiş.
Hastanede kardeşlik çemberi diye bilinen bir grup onunla alenen dalga geçmeye başlıyor. Eskiden olsa Veronika ne yapardı? Sessiz kalır, geri çekilirdi. Ama bu sefer öyle olmuyor. Çünkü artık kaybedecek hiçbir şey kalmadı ve içinde bir şeyler resmen kopuyor.
Veronika, hayatında ilk defa içgüdüsel, tamamen filtresiz bir eylemde bulunuyor. O tokat sadece bir adama değil aslında. Onu boğan bütün kurallara, bütün beklentilere ve en çok da kendi pasifliğine atılmış bir tokat. Bu, onun gerçek uyanışının ilk anı. Artık sayılı günleri kaldığını bilen Veronika için her şey değişiyor.
Ölümün o kesinliği, çok ironik bir şekilde ona yaşamanın ne demek olduğunu öğretmeye başlıyor.
Şu karşılaştırma, Veronika'nın zihnindeki o devrimi ne kadar net özetliyor, değil mi? Eskiden bitmek bilmeyen bir yük olan zaman, şimdi paha biçilmez bir hazineye dönüşmüş. Bastırdığı duygular şimdi en saf, en ham haliyle yüzeyde. Ve en acısı ne biliyor musunuz? Dün kaçtığı hayat, bugün sahip olmak için her şeyini vereceği ama asla sahip olamayacağı bir arzuya dönüşmüş durumda.
Ve işte yolculuğunun en büyük ironisi de bu. Veronika, yaşamanın ne demek olduğunu anlamak için ille de ölümün kıyısına gelmesi gerektiğini öğreniyor. Kaçtığı o monotonluğun dışarıdaki dünyanın bir dayatması değil, tamamen kendi korkularıyla inşa ettiği bir hapishane olduğunu anlıyor. Ve gelin bu incelemeyi romanın aslında hepimize sorduğu o sarsıcı soruyla bitirelim. Eğer zamanınızın sınırlı olduğunu kesin olarak bilseydiniz, hayatınızı daha farklı yaşar mıydınız? Hangi riskleri almaktan çekinmezdiniz, neleri yapmayı ertelerdiniz? Veronika'nın hikayesi bu evrensel soruya cevap ararken bize adeta bir ayna tutuyor.